Merhaba, Vice City'ye hoş geldiniz. Bugün taksici oluyoruz.
Guess you're the new owner. What are you, mob, cartel? You don't look Mexican. Anyhow, I guess you better get on with the things are gonna change around here crap. Maybe threaten one of the drivers. Go steady on Ted over there. He's just had his hernia fixed.
Well, yeah, things are gonna change around here, lady.
Oh, crap, Sonny. Might as well leave this to me. I've been doing this for years. Now, here's this. We are now under new management, and things are gonna change around here again. Our new management, the... Which gang are you?
Well, I'm not part of any gang, actually.
What's your goddamn name, kid?
Vercetti. Tommy Vercetti.
Our new management, the Vercetti gang, is gonna make sure we get no trouble. Capiche? Out. Did you like the capiche? I like the capiche. So this is how it's worked in the past. We run the firm as usual. If we get any trouble from rival firms, you beat the crap out of them. Then they beat the crap out of us. Then you beat the crap out of them, et cetera, et cetera. You got it?
Uh, yeah, I guess.
Just grab a taxi from the garage if you feel like jumping in.
Şimdi bir kaydedelim.
Okay, we got a high-class fare needs picking up from Starfish Island. Any takers?
Tommy here, I'll take it.
Çok güzel şarkı ama şimdi telif yemeyelim. Kim park etti kardeşim bu arabayı buraya?
I got those clothes you like.
Dönme. Şu Uber'cilere kaptırmadan alalım hemen adamı. Hadi. sekiz, yedi. Oh, son saniyede. Lan.
This is my fare. Back off, asshole. That's not driving.
You damn moron! Pretty close, no brain there, moron. Oye, ciego, watch where you're going! You must be stupid as looking fella I ever did see.
İn lan aşağı.
Plain angry. Come on, come on, get in, quick. Okay, okay, please, don't hurt me.
Gördün abi, intihar edesi vardı. Benlik bir şey yok.
You in the way!
Lan adama bin lira sapladık. O yüzden mi bu kadar kavga ettik acaba? Bu adam iyi bahşiş veriyor diye. Neyse boş ver. Çok para vardı ama sakinim.
Watch it!
Kaufman şoförleri duyarlı vatandaşlardır. Dur, bekle.
You in my way, dog!
Dur şimdi polise vurmayalım da.
Yo, why you
Ana manyağa bak.
Smell like shit. Welfare?
Nereye düştük böyle?
That is way too
Diğer polis de korktu, yemedi. Şurayı bir açalım. Taksiler çıkamıyor abi, bir saniye.
Calling all cars. We're losing fares all over town. What's with you guys?
V C cabs keep beating us to it. They just got too many cars. We can't compete.
Mister Vercetti, if you're out there listening in, you want to put the V C cabs out of action before we go bust.
Olur, yaparız.
Have your eyes clear.
Güzel şarkı ama telif yiyoruz. Allah, bizim çocukları dövüyorlarmış.
That good driving in Florida?
Polis mi var burada? Evet. Yok lan, polis değilmiş bu. Gel buraya, gel gel. Bunu da vuralım. İn arabadan bak, öleceksin. Vallahi ben uyardım. Dükkanın adını da değiştirelim ya. Bir Çatapat Cabs yapalım. Kaufman pek olmadı. Pardon beyefendiler. Ya bir çekilin ama. Aa. Hı. Ölmemişler yine ya.
Car thirteen, we got a Miss Cortez asked for you especially.
Okay, I got it. Car thirteen, out.
Girince kadın da şaşıracak şimdi. Hem konağı var hem taksiye çıkıyor diyecek. Gece kulübümüz var. Araba galerimiz var. Dondurmacı... Eh, daha bunun görevini yapmadık. Para getirmiyor ama.
Bir sürü şeyimiz var. Bir de taksiye çıkıyoruz.
Para aşkı. Rakip taksi diye çarpasım geldi. Ulan ben taksici olsam Uber'de döverdim galiba. Şaka yaptım, öyle bir şey yapmazdım. Şimdi beni dövecekler ama.
Hmm, no sign of Mercedes.
Buraya girince ne oluyordu ya? Aa, sıçtık.
Lan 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 atlama atlama dur, ezileceğiz dur. Durun orada dur. Ananı. Bekle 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 bekle. Bekle. Hayır. Bir kolonun arkasına kaçabilsek her şey daha güzeldi de.
Şu yolu kırpayım, direkt oradan başlayalım.
Tekrar geldik.
Hmm, no sign of Mercedes.
Yeter artık ya, patlayacağız, şuraya gireyim mi? Gel sen de gel. Hepiniz bir gelin buraya.
Hayır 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 hayır, bir dakika bir dakika bir dakika. Durun şunu patlatayım.
Tamam.
It's time for Kaufman's Cab's guardian angel to eat some fender.
Gel gel topla. Buradan nasıl yürüyeceğiz şimdi ya? Araba da patladı. Bir de döner bıçağıyla gelmiş manyak herif ya. Neyse artık bir taksi falan çağıralım şuradan. Şuna binesim geldi ya. Bir deneyim dedim, belki bir şeyler değişmiştir diye. Bu dondurma görevini mi yapsam? Ama çok sıkıcı ya. Belki sonra yaparım. Bu yıldız nerede kaldı ya? Ulan silah alalım.
Şuraya bakalım bir. O kadar görevini yaptık. altı yüz dolar. Taksimiz biraz kaplamalı bir şeyler olmuş. Zebra taksi oldu. Burası neciymiş? Burayı da alayım.
Yeter artık git ya.
Burası neciymiş? Basın evi. Burayı da satın alalım. Sıradaki bölümde buranın görevlerini yapacağız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.